Biraz kitap
Ya. Yürü git ya.
yemek, Yemek yerine biraz
Yürü git. Bak.
Gel yapma gel. Gel boş ver.
Abi inşallah yenilir diyor. Yusuf da orada bakıyor mesela.
İki kişi konuşurken üçüncüye laf düşmüyor. Sen önce konuşmayı, iletişim kurmayı öğren.
Diyor ki inşallah yenilir.
Tamam yenildim ve hala senden kaç puan yukarıdayım.
İstatistik kovalayan Pardon,
İstatistik sen kovalıyorsun ya.
İstatistik kovalıyor.
Sayı kaybettiğinde oturup ağlıyorsun. Ağlıyorsun.
Bir de arkasından konuştuklarının yanında dur. Ben konuştuklarımın arkasındayım. Sen de arkasından konuştuklarının yanındasın.
Kavga niye anlamıyorum ben?
Ben de anlamıyorum.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Mesela ben Tuğba'yla tartışıyorum ya, oradan mesela Pınar giriyor, anladın mı? Hani gerek
Benimle alakalı
Sen, o çünkü onunla alakalı.
Ya.
Onunla alakalı bir durum var çünkü ortada ya.
Benimle alakalı aynen inşallah yenilir demiş, sonra diyor ki Pınar niye giriyor? Acaba neden? Bir dakika bir dakika düşünelim.
Abi o zaman yarışma sen ya, yarışma o zaman, bırak zaten yenilmeni istiyorlar ya.
Arşimet kanunları. Benle ilgili konuşurken acaba ben niye devreye giriyorum?
Pınar kime demiş?
Oturmuş burada diyor ki inşallah yenilir diyor.
Diyorum ya, merak ediyorum.
Bir şey dedin mi sen gerçekten?
Dedi.
Ayıp ama yenilsin ne diyorsun? Sevgi.
Geç geç, ben bir şey yapmadım. Sen geç geç.
Sıkıldım ya. Yeter.
Kulağına yaver diye mi pusularlar? Doğduğunda yaver, yaver, yaver.
Ya ver, ya ver.
İnşallah yenilir der misin ya takım arkadaşın için? Deli midir
Oturmayı bilmediğin için ben senin ne yapman gerektiğini
Rica ediyorum
Ben seninle konuşmuyorum. Sen çok
Bana söylüyorsun o zaman.
bir insansın.
Aynen. Güle güle Pınar Saka.
Pınar abla.
Ha, evet. Ne yaparsın?
Ne yapıyorsun? O su, o su öyle değil böyle fırlatılır.
Hiç önemli değil.
O su öyle değil böyle
Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyorsun be?